Ahit sandığı, Kur'an'da belirtildiği gibi Allah'ın inananlar için bir delili olmasından dolayı uzun yıllardan beri tüm ilahi dinlerin mensupları tarafından bulunmaya çalışılmaktadır. Bu kadar detaylı araştırmalar sonucunda hala bulunamamış olması ise ahir zamanın birçok alametinin ardı ardına gerçekleştiği günümüzde bulunabilecek olmasının bir işareti olabilir. Kendisine hükümdarlık alameti olarak kutsal sandık verilen Hazreti Talut'la ahir zamanda beraberinde bu sandıkla ortaya çıkacak olan Hazreti Mehdi arasında hadislerde başka benzerlikler de vurgulanmıştır. Bu hadis-i şeriflerden biri şöyledir. Mehdi'nin yardımcılarının sayısı Talut'la nehri geçenler kadardır. Mehdi ve yardımcılarının sayılarından bahseden bu hadis-i şerifte Talut'un da ismi zikredilerek onun ordusuyla bir benzerlik kurulmuştur. Bu durum Hazreti Mehdi ile Talut'un mücadelelerinde ortak noktaların bulunabileceğini göstermektedir. En doğrusunu Yüce Allah bilir. Ahir zaman, kıyamete yakın bir vakitte Kuran ahlakının tüm dünya üzerinde hakim olacağı ve insanlar arasında yaygın olarak yaşanacağı bir dönemdir. Geçmiş dönemlerde yaşanan ahlaksızlıklar, baskılar, zulümler, adaletsizlikler ve dejenerasyon bu kutlu dönemde ortadan kalkacak, her türlü sıkıntının yerini bereket, bolluk, zenginlik, güzellik, barış ve huzur alacaktır. Teknolojide çok büyük gelişmeler yaşanacak ve bunlar tüm insanların hayrı ve rahatlığı için kullanılacaktır. Sandık da Allah'ın izniyle bu dönemin bir nişanesi ve tüm insanlık için güzel günlerin müjdecisi olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de birçok hadisinde sanduka ve onu bulacak olan Mehdi hakkında bilgiler vermiş ve bu kutlu olayı Müslümanlara müjdelemiştir. Muhammed ümmetinin en hayırlısı ve sizin zorlukları gideren veliniz olan kimseye katılın. O Mehdi'dir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilen hadislere göre sandık ahir zamanda Hazreti Mehdi tarafından bulunup onun hükümranlığının bir sembolü olacaktır. Hiç şüphesiz yüzyıllar öncesinden bildirilen bu hadisi şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda olacakları müjdelemesi çok büyük mucizelerdendir. Hazreti Mehdi'ye dair hadisler Allah'ın izniyle ahir zamanda gerçekleşecek ve bu mucizeler Müslümanların şükrüne vesile olacaktır.
Gönderilenlere selam olsun ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.